Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hook çıkarma serimizin ilk bölümündeyiz. Bakalım Hook'u ne zaman çıkartabileceğiz? Kaçıncı seride Hook çıkartacağız göreceğiz. Bugün 800 tane arkadaşlar anahtarımız var. Böyle gösterelim. Şurada 800 tane anahtar var. Bunları tek tek açacağız. Bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz. Neler çıkartacağız ya da neler çıkacak. Hepsini sizlerle beraber göreceğiz. 800 tanesini hepsini bugün açar mıyım bilmiyorum. Zaman gösterecek. Zaten bu videoyu hızlandıracağım ben. 800 tane açmak kolay değil. Uzun sürecek baya. O yüzden şimdiden iyi seyirler size. 800 tane sandık açılımı başlasın.
Evet arkadaşlar, 150 tane açtık sandıktan. Ve çok da güzel bir şey çıkmadı. Bir tane egzotik pet çıktı. 12.7K değerinde. 5K değerinde bu çıktı. Fortune çıktı. 12.3K değerinde. Sonra ne çıktı? Ya bir sürü şu 1 level, 2 level, 3 level, 4 level, 5 level kitlerden ama kitaplardan çıktı. Potion'lardan çıktı bir sürü. Onun haricinde itemlerden çıktı. Bayağı bir şey çıktı ama bir sonraki bölümde arkadaşlar ya 300 tane daha açacağız ya da 500 tane daha açacağız. Yorumlarda belirtin kaç tane daha açalım diye. Ya 300 ya 500 tane daha açacağız. Bu bölüm 150 tane açtık. Çok bir şey çıkmadı. Daha bundan da açacağız arkadaşlar. Daha ticket'ım yok. Gideceğim, ticket alacağım. Bundan da yine 800 tane açacağız. Şu ikisinden toplamda 800 tane açacağız. Bu bölümlük de bu kadar, sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.